Peygamberimiz müthiş bir misal veriyor. Yani gözünüzde küçük kabul ettiğiniz günahlardan uzak durun, sakının. Muhakkak ki Allah'ın özel onu takip eden bir görevli meleği vardır. Peygamberimiz buyuruyor ki bir topluluk bir vadide ne yaptı? Oraya yerleşti. Hani yolda giderken konaklama yaparlar ya. Bir topluluk bir vadide konakladı. O anda yeme ihtiyaçları arizi oldu, ortaya çıktı. Dediler ki herkes çalı çırpı bir şeyler toplayıp getirsin, ateş yakacağız. Herkes gitti, birer ikişer küçüklü küçüklü büyüklü neyse herkes getirdi. Ortaya bir ateş için şeylerden oluşan odun parçaları ve ağaç parçalarından oluşan bir yığın oluşuverdi. Halbuki hepsinin getirmiş olduğu küçük küçük şeylerdi. Onunla yemeklerini